Mer Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle seriye devam ediyoruz. Muhteşem savaş oyunu. Ama özel haber. Atanın yeni bir YouTube kanalı oldu arkadaşlar. Ben önceden dedim ama o başlığı sildim arkadaşlar. Neyse ama kesinlikle bu başlığı silmeyeceğim. Arkadaşlar artık Atanın bir YouTube kanalı var. YouTube kanalı var. Oley! Allah başım döndü. Arkadaşlar sizin de başınız döndü mü? Yorumlara yazabilirsiniz. Askeri, canavar avı, canavar avı. Tüh be neyse. Kapatalım kapatalım. Evet arkadaşlar toplayalım. Topla topla toplayalım be. Arkadaşlar şu anda bizim canımız çok yüksek ama istemişiz yok ya. Oyun geliştirici ekibi neyse. Hesap. Ee, yok ya yeni hesap mı? Yok ya hayır. Aha arkadaşlar bu arada ben Instagram kullanmıyorum. Cidden Instagram kullanmıyorum ben arkadaşlar. Şunu da toplayalım. Evet arkadaşlar. Tam da bunda. Oo! Al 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 al. Oo ya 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 Hüner Pauline. O ne demek hiç bilmiyorum. Açalım. Oo, bunlar da nedir? Bunlar da nedir arkadaşlar? Arkadaşlar cidden bunlar da nedir? He, giriş hediyesi al. Oh be mis. Ha, şöyle bir bakalım. Ee, okçu. Bak şimdi, şimdi arkadaşlar. Ya bir daha bu gösterme ya. Allah Allah. Tamam. Evet arkadaşlar. Like olup abone olmayı unutmayın. Bir daha biz hangi bak biz ölüm okçusunda kalmıştık arkadaşlar. Diğerki bölümde diğer önceki videoyu izleyebilirsiniz. Tamam bu bak. Şimdi e, hangisini evet evet bu çok iyi. sekiz elmas verelim. <laughs> İşte. Hey sen. He ben. Atanın kanalına abone oldun mu? E, olmadım. Bu videodan sonra ol, tamam mı? Tamam olurum ya. Sen de bir kızma. Aa. İşte böyle şaplığa vururum. Arkadaşlar biz bir eğitelim mi yoksa eğitmeyelim mi? Tabii ki de eğite verelim. Bakın bir kere. Bak bunlar çok önemli arkadaşlar. Direkt her şeyi buna bastım. üç yüz doksan bir tane var. Tamam. Arkadaşlar artık şu lanet olasıcı ölüm okçusunu yenebiliriz. Ve Karsakal. Ee, ben Karsakal'ın adamıyım. Bir kere. Karsakal bu oyunda da var. Diğer önceki videoda vardı. He, evet. Yani Karsakal tüm oyunlara girebilir. Bir kere. Karsakal tüm oyunlara girebilir. Anladın mı? Ve, ve beni asla yenemezsin. Çünkü ben onun en güçlü ama en güçlü adamıyım. Ha öyle mi canım benim? Yok ya. Ha öyle. Ölüm okçusuyum ben. Saldırın. Saldırın arkadaşlar, saldırın. Bu sefer yenilmememiz lazım. Ben ölüm okçusu. Embesiller Traveler'ın ordusu saniyeler içinde dümdüz edecek. Saldırın aslanlarım. Biliyorsunuz çok zorlanıyorsunuz ama bunu başarabilirsiniz as aslanlarım benim. Şu lanet olasıcı ölüm okçusunu yenebilirsiniz. Oo tamam, buradan da gözüküyormuş. Bakın arkadaşlar, şurası bizim mancınıklarımız. Bak bu arada cidden böyle çok, çok iyiymiş ya. Arkadaşlar böyle de çok iyiymiş. Aslanlarım saldırın lan canım benim aslanlarım. Bak şu mancınıklar yok edin, şu kargayı da yok edin. Kargayı yok edin ya. Ama o. Arkadaşlar. Tüh. Ve yenemediniz ya. Aha, ben çok güçlüyüm demiştim canım benim. Sen bir bekle canım benim. Yok. İşte şöyle eğitmemiz lazım arkadaşlar. Eğitmem, eğitmezsek biz ne yaparız böyle?
Bakın arkadaşlar, bir kere şunu eğitmemiz lazım. Eğitelim. Haydi aslanım. Haydi eğitim tamamlandı. Bir daha. Haydi aslanım. Tamam, bu kadar da yeter ya. Tüm her şeyimize buna bastık. Şimdi şu şeyi yenmiştik. Bir kere biz dokuz seviyeyiz. Aa, bu nedir la? Sığınak revir olduğuna kapılan açar. Bu sefer beni asla ama asla yenemeyeceksin karsakal. Ne? Sen bana şimdi karsakal mı dedin öyle? Şimdi boş ver. Arkadaşlar saldıralım mı? Ama biraz daha güçlenmemiz gerek. Bak. Bak. Efendim bakın arkadaşlar, en iyisi. Bak o kar sakalı en sonunda yakalayacağız. Aa, sandık mı da o? Gece kuzgunu. Vur. Saldır. Savaş. Her şeyi aldık. Bak şu ölüm okçusu ama o bizden yana. Diğeri kötüydü. O ikiz kardeşiydi. Allah saldırın aslanlarım. Siz tek vurarsanız. Bakın. Bu bizden yana arkadaşlar. Bak nasıl da yok oldu. Aa, böyle de çok iyiymiş arkadaşlar. Bakalım. Ha, tamam. Böyle daha da iyidir. Haydi aslanım benim. Haydi canım aslanım. Saldır. Canlarım benim. Ve at, hey sen Atak'ın kanalına abone oldun mu? Tam da bakın. Bak ilk önce Ata bir yorum atsın arkadaşlar. Öyle de. Ya da önceki videolarda izleyebilirsiniz. Yani aha bakın arkadaşlar. Güçlü olasın. İşte. Saldırın canım benim. Saldırın ya. Aha yok oldu.
Haydi aslanlarım. Bak bu arada öyle atanın yorumuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ya da en kolay mantığı da var. Direkt Ata Ak yazın. Mavi bir profil çıkacak arkadaşlar. Mavi bir profil. Ata Ak. Bak ata birleşik ama ak ayrı arkadaşlar. Öyle mavi A profili çıkıyor. Ona tıklayın direkt hoppala diye Atanın kanalına girecek arkadaşlar. Siz de bak o içerik videosu ya oyun ya da kitap. Tamam, şurada yine şeyimiz var. Hadi bak. Oo boss. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Daha üç yüz elli yaşına gelmişsin. He ya. Para kazanmak için yapıyorum ya, neyse. Sen en iyisi canım benim. Sen bir uyku şurubuna git. Uyku şurubu. En iyisi sen benim eski videolarımda gece uyursun canım benim, tamam mı? He tamam, ben senin eski hikaye videolarda dinlerim ya. Ha ha ha. Çok iyidir. Saldırın. Canım benim, canım benim. Saldırın la, saldırın. Aha. He ya. Saldır canım benim. Saldırın. Saldır büyücü amca. Tamam saldırıyorum evladım ya. Evladım saldırıyorum. Evladım saldırıyorum ben de. Ben de ne yapıyorum ya? Allah Allah. Ya, bunu kullanmayacağım. Arkadaşlar bunu kullanmasak olur mu? Aa. Saldır canım benim. Her şeyi bastım. Şu an saldırın. Ee, çocuklarım saldırın. Saldırmayın ona. Saldır canım benim. Hadi saldır. Şeylere bak, kalkan çıktı.
Bak sen de bize ihanet etmezsin değil mi? Yok ya. Yok ya. Ben sana ihanet, ihanet etmem bir kere. Tamam. Etmezsen çok sevinirim. O Kaptan Karasakal'ı en sonunda bu oyunda yakalayacağız. Kaptan Karasakal. Seni yakalayacağız. Duydun mu bizi? Kaptan Karasakal. Kanal düşmanı. Saldır canlarım benim. Bir dakika arkadaşlar. on dakika otuz yedi. He, tamam. Daha on dakika olmamış. Kar kraliçesi. Hadi canım benim saldırın. Bunu başarabilirsin canım benim. Sen de onlara şey bas, tamam mı? Tamam, başaramam. Allah Allah. He. Go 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 go. Siz siz yandınız. Oo. Haydi canım benim saldırın. Heh, tamam can bas sen de. Şunu zaten kolayca öldürürüz. Haydi canım benim, boz görüldü. Aa, buz kraliçesi. Buz kraliçesi sen ne yapıyorsun la burada? Buz kraliçesi. Sen bittin canım benim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Heh. Basın şuna, basın, her şey basın. Ya bizi donduruyordu manyak. Evet sen de devam. Heh. İyi iyi. Bugün konuşmayı ben yapacağım. Biz kazandık. Biz kazandık. Onu yendik. Merhaba. Um, size kötü davrandığım için özür dilerim. Ben kraliçesi Alica. Ama benim kısa ismim Alica. Bana Alica deyin. Tamam mı canım benim? Yok yok. Savaş. Artık yeni bir karakterimiz var. Artık Thomas. Thomas. Atak'ın yeni bir kanalı var. Saldırın canlarım benim.
Saldır saldır. Ya saldırsana ya. Allah Allah. Saldırın canlarım benim. Allah bak şu çok sıkıntılı. Hey amca, nasılsın amca? Evet ya, neyse. Bir kere biz savaşmamız gerek. Sen can bas bakayım. Can bas bakayım sen. Saldır canlarım benim. İşte. Arkadaşlar bir dakika. on altı yedi. Heh. Saldırın canlarım. Ama bunun canı çok azaldı ya. Aa. Amca. Can bas bakayım sen. İyi iyi. İyisin bakayım. Ya şunlar çok ama çok şey ya. Saldırın bakayım. Ya saldırın. Ya saldırılmıyor mu ya? Saldırın. Saldırıyorsunuz. Ya saldırın. Ya bir olamadı gitti. Ya hadi be. Her şey buna basıyoruz. Sen de bir öl ya. Ölsen de canım benim. Bak hiç de şey kolay. Hemen direkt öyle vereyim. Saat kaç? He, tamam. Son vuruşu da bu yapsın hadi. Aa, daha son vuruşu yapamadan yok oldu ya. Biz kazandık. Biz kazanıverdik. Seviye yükseldi, seviye yükseldi. İyi iyi. Evet arkadaşlar, bugün Kaptan Karsakal'ı yakalayamadık. Kaptan Karsakal.
O bizim kahraman. O bizim kanalımızın düşmanı. O bir gün o hain kaptan Karsakal'ı yok edeceğiz. Ve bu tüm topraklar bizim olacak. Artık toprakların tümü bizim elimizde ama şu hariç. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün biz evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dakika. Daha beş saat mi oldu? Ha. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tam da gör, tam da sonuna kadar izleyenler ve like olup abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Ve Ata'nın yeni bir kanalı var. Ata Ak yazınca çıkıyor ve mavi bir profil A'sı var. Mavi bir profil ve üstünde de A var arkadaşlar. Like, onun kanalına like olup abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalımda tam da aslında benim gerçek adım Arda arkadaşlar. Evet. Ve bay bay. Ve Allah ema Allah'a emanet.